Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin selavat. Ee, bir madenin madenin ne olduğunu fırına atıldığı zaman belli oluyor. Topraktan çıkan maden e, her şey karmadır toprak. Toprağa bin beş yüz santigrat derece ısı verilirse demir ayrışıyor. iki bin beş yüz civarlarında olursa bakır. iki bin sekiz yüz olursa böyle altına doğru gidiyor. Yani ateşe de fitne deniliyor. E, toprak da karmağıdır. Topraktakileri birbirinde ayırt eden ateştir. Ateş, ustad der ki, ateş bazen sudan daha güzel temizler. Şimdi insanın ders başlamadan önce birkaç dakika şey yapayım. İnsanın ne olduğunu, kim olduğunu, kime ait olduğunu, nerede olduğunu bilemiyor. Bilemez. Gelişen hadiseler, yaşanan olaylarda takındığı tavırlar ve sarf ettiği kelamlarla kişinin ne olduğu kendisi bilir. Allah bilir. Allah biliyor da haşirde şöyle hesap yok. Birkaç dakika zaten bu çakada var. İki dakikamız var. Haşirde benim senin hakkında bilgim, senin hakkındaki hükmümün hesabını ver demiyor. Bildiklerimin verin hesabını demiyor, yaptıklarınızın verin hesabı olacak. Yani benim sizin hakkınızdaki bilgilerim var. Bu bilgilerimle hesap verin demiyor. Yaptıklarınız, e, onayladıklarımız nedir biliyor musun böyle? Hadiseler e, şablon gibidir. Oraya onayladığımızı zannediyoruz. Dikkat edin, bir şey söylüyorum.
Gelişen hadiseler, gelişen hadiselerde e, tavırdı, e, takındığımız tavırlar ve sarf ettiğimiz kelamlarla orayı yorumladığımızı zannediyoruz, tercih ettiğimizi zannediyoruz. Oysa o aynada kendimizi ifade ediyoruz. O biziz, o değil. Ve böylelikle senin kim olduğunu sen e, o aynada görüyorsun kendini. O aynada yani e, kim olduğunu <clears throat> o, orada görüyorsun. Şimdi şu gelişen yarın saat seçim meselesi, e, ne iki türlü ölçü var temelde. Kendini ölçü yaparsa, yani kendisine milliyetçilik olur, menfaat olur, cemaat olur, anlayış olur, kültür olur, bilgi olur, tamam mı? Bunlar hepsi toplamı birdir. Bir de Allah'ın dini var. Dinin yanında değilsen nerede olursan ol, öteki taraftasın.
Şablon değil mi?
Şablon dindir. Olaylarda, çünkü bu dünya kapanacak. En azından yaptığın tercihlerde mesuliyeti birisine yüklemen lazım ki kurtulasın. Şimdi Ustad asrın imamıdır. Biz ona inanıyoruz. Ben inanıyorum. Asrın imamıdır. Ortaya koyduğu şablona göre, ortaya koyduğu şablona ben uyarsam Risale-i Nur'un e, sadakatına uymuş olurum. Sadakata uyarsam iştirak-ı amal uhreviye, Nur cemaatinin yapmış olduğu hasenata ortak oluyor. Uymazsa kendi başına kalıyor. Elde etmiş olduğu Risale-i Nur bilgileri de malumat oluyor. Risale-i Nur'a göre yarınki ölçü şudur. Cumhuriyet Halk Partisi azami şerdir. Ee, Kur'an ve din ve vatan aleyhindedir. Risale iki yüz altı, e, Emirdağ iki. Vatan Kur'an aleyhindedir. Adem Aleyhisselam'dan beri e, gelmemiş bir rejim, Kemalizm, e, şeyde e, münazaratta Kemalizmi aşağıda haşiyede şöyle diyor. Masonluk ve komünizm manasında olan Kemalizm diyor. Zaten o gelirse diyor, Kur'an, vatan ve din adına endişe ediyorum ve o parti adına komünistlik kuvvet bulur. Onun gelmemesi için bu azami şer, ehven-i şerri destekliyorum. Bu da şerdir. Hayrı mutlak değil. Saymış olduklarınız bir sürü pisliklerden daha fazla. Ehvendir. Buna göre bu ehvendir. Yani mübarek değildir.
Bunu durduracak budur. Eğer bunu, bunu durduracak yerde değilsen bunun yanındasın ve ustadın bu koymuş olduğu sadakatı onaylayan iştirak amal-i uhreviyenin dairesinde olur. Kafasına gören otomatik olarak dışına kalıyor. Çünkü ustadın sari ifadesine yap, yapma tabirlerine muhalefet etmi-, edilmiş oluyor. Otomatik olarak dışında kalıyor. Diğerleri mesela diyelim ki e, gitti kaşire, sen bunu niye onayladın? Vallahi ikinci emirde iki yüz altıda Bediüzzaman böyle demişti. Ben de bunu durduranın burasındayım. Ondan sonra denilmesi lazım. Yani birisine yüklemen gerekiyor. O ileri yaz. Birisine mesuliyeti yüklemen gerekiyor. Ben elli Ağustos'ta inşallah elli üç olacağım. Ömrümde, Allah razı olsun, ömrümde bir daha görmüştüm. seksen ihtilalinde e, iman ve küfür gibi olmuştu. Bir de iki bin on beş şimdi görüyorum. Durum seçim değil, iman küfüre dönmüş. Küfür bir tarafa, küfür bir millettir. Bir de seksen ihtilalinde gördüm. Evet, seksen ihtilalini e, destekleyenler, Nur Cemaati içinde iki grup vardı. Şu anda bir tanesi onlardan ayrıldı ama yani iman küfür olmuş. Şimdi bu olaylarla insan kendisini seyrediyor. Acayip. Oysa sebep, takılmayın, bahanedir. Hiçtir, perdedir, zahiridir. Ama bu alem kapanıyor, orada defter duruluyor. Kef Rüştü abiyi gömdük. Abi, değil mi abimiz? Bu dairenin abisi. Yani morka girdim yıkamaya. iki üç kişi vardık. Tahammül edemedim, çıktım yani. Ha şey mi? Kefen her şey falan. E, gömülecek, gömemedim. Çünkü sen şey yapıyor. Yani oysa ölüm hakkında neler demişiz. Ama ahiret, Allah ve ahiretten, Allah ve ahiretten, haşirden korkan, mesuliyetten korkan, e, o zaman biraz daha mesuliyeti birisine yüklemesi lazım. Ben mesela ehven-ü şer deyip, hayrı mutlak değil, estağfurullah, estağfurullah deyip ehven-ü şer'e vereceğim. Sonra haşirde çıkacak bana, sen buna verdin. Ben de aha ikinci emirde iki yüz altıda böyle yazıyor.
Peki kafayı şerefine göre hareket yaparsan, isabet edemezsen, ki isabet edebilseydin zaten asrın imamı gelmezdi. Tamam, bu bir.
Bu Ehvenişer kim şu anda?
Ehven-i Şer, Cumhuriyet Halk Partisi'ni durduracak, sağdan yana, e, bizden yana, hayrı mutlak değil, hayırlarla şerleri beraber olan, ki şer denmiş, ehven, azami, ehven şer, AK Parti gözüküyor. Bunun yanında olmayan, nerede olursan ol Cumhuriyet Halk Partisi'nin yanındasın. Ve Kemalizm, Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar e, gelen rejimin en şerlisine taraftarsın. Çünkü ben bir de şunu söylemekte madem şey yapayım. Çok korkunç bir şey söyleyeceğim. Ee, Ustad diyor ki bin dokuz yüz kırk dört kırk yedi, elli sene sonra diyor bu milletin nesli atisi doksan yedi ve sonrası, bin dokuz yüz doksan yedi sonrası şimdi yüzde doksanı nefs emmaresini Allah diye tapacak diyor. Allah diye tapacak yüzde doksanı. Şimdi ben bunun aklım almıyor. Yani nasıl olacak? Meğer bir hadise geliyor, adam küfre taraftar oluyor, oluyor onda. Bu işte. Din ne diyor diye endişe etmiyor. Acaba e, dine göre mi veriyorum? Yani nedir o? Acayip bir şey. Bir mesela dini cemaat Kemalizmin rejiminden çıkıp İslamiyet'i yaşamak için dini cemaat olmuş. Dinsizliğe karşı. Dini cemaat din adına dinsizlerle beraber olursa dini cemaatin düşmanı kimdir? Bir de söylüyorum. Ben Kemalizminden kurtulmak için bir tek başına yaşayamam cemiyette. Bir cemiyetim olması lazım. Cemaat, cemiyet. Dinimi yaşayayım diye. Ben sığındım bu cemaata. Benim dinimi yaşayayım diye. Sen de yaşat diye. Bu cemaat da beni gidiyor teslim oldum. Tamam mı? Şeyde Srebrenica katliamında Hollandalılar e, Birleşmiş Milletler askerlerine Müslümanlar sığınınca onlar da Sırplara teslim ettiği gibi. Hollandalılar teslim etmiş. Öyle katliam olmuş. Şimdi ben Nurculuğa sığındım. Nurculuk da beni gitti Kemalizme teslim etti. Din adına dinsizlerle beraber olunuyorsa, olursam söyleyin bana dinin düşmanı kimdir?
Şimdi baktığın zaman aynı safta. Çok acayip yani. Müslüman denilen, Müslüman namı altında olanlar diyor, Risale'de geçiyor. Dinsizlerle, komünistlerle, P K K'larla, e, K, komünistlerle, Doğu Perinçeklerle Fethullahçılar aynı. Fethullahçılar, komünistler, P K K, Doğu Perinçek, komünist, bütün şer ordakları ne varsa P K K, e, Fethullahçılar da aynı. O zaman sen kimsin? İmam-ı Şafii'ye soralım. Sen, ya imam demişler. E, fitne olduğu zaman doğruyu nasıl buluruz? Doğru nedir? Ee, İslam düşmanlarının okunu takip edin. Gittiği yer sizin dostunuzdur. İç ve dış düşmanlar nereye hücum ediyorsa o bizdendir.
İslam düşmanlarının düşmanı bizim dostumuz.
Dostumuzdur. İslam düşmanlarının, e, İslam düşmanlarının e, dostu kim olur?
İslam düşmanı.
İslam düşmanıdır. Bizim düşmanımızdır. Bu kadar kesin. Ya ben böyle düşünüyorum. <laughs> Benim böyle düşünme şansım var mı? Ben müracaat ediyorum kitap. İki, tamam. Ee, bu kadar bediidir. Koca beş sene değil, beş dakika, on dakika konuştuk. Bu kadar.
Bizim dışarıda başkalarına da söylememiz doğru mu yoksa hiçbir şey söylememek mi?
Doğrudur tabii tabii. Ustad ilan etmiş. Bazıları da bana yazılar yazıyor. O bir siyasete girmişsin falan. En büyük siyasetçi Allah'tır, tövbe estağfurullah. İslam peygamberdir vesaire. Ustad ilan etmiş kitapta. Bu azami şerri e, durdurmak için ehven-i şer olan Kur'an, din, vatan adına demokratları destekliyor demiş. Ehven-i şer. Oysa e, Adnan Menderes'in namazı yoktu.
Ona da mektup yazmış değil mi hocam?
Evet, Adnan Menderes'in namazı yoktu, İslam kahramanı diyor. Anlamaz. Peki, manzaraya bak. Allah'ım ya Rabbi. bin dokuz yüz seksende gördüm. bin dokuz yüz seksen ihtilali İslam, Nurcular içinde çıktı. Tarihi bilmezsiniz. Ben yetmiş beşli insanlarım. yetmiş sekiz yetmiş yedide Nurculuğa girmişim. seksen ihtilalini Kem-, Kenan Evren'i destekleyen Nurcuların içinde iki grup.